Ve programlarımızı istenmeyen erişime karşı nasıl güvence altına alabileceğimizi görelim. Sihirli kumandayı kullanarak T V ayarlarına gidin. Tüm ayarlara gidin ve genel ayarları açın. Menü listesi içinden sistem üzerine tıklayın. Burada güvenlik seçeneklerini göreceksiniz. Güvenliği açtığınızda T V bu işlevi etkinleştirmek için bir parola girmenizi isteyecek. T V derecelendirme kilitleri, derecelendirmeye dayalı olarak programların izlenmesini kısıtlayın. Erişimi kısıtlamak için aşağıdaki dereceler arasından kilit seçeneğini etkinleştirin. Program kilidi seçeneğini seçin. Erişimi kısıtlamak için anten, uydu ya da kablo gibi kaynaklardan T V, radyo ve D T V programlarını seçebilirsiniz. Burada tüm T V uygulamalarını kilitleyebilirsiniz. Uygulama listesi içinden kilitlemek ve erişimi kısıtlamak için bazılarını ya da tamamını seçebilirsiniz. Burada T V girişlerine erişimi kısıtlayabiliriz. H D M I bir girişine erişimi kısıtlayalım ve sonuca bakalım. İlk olarak bir dizüstü bilgisayar gibi bir çıkış cihazını H D M I kablosu ile T V'ye bağlayın. Doğru H D M I bağlantı noktası olan H D M I bire bağlandığından emin olun. Şimdi girişleri H D M I bir olarak değiştirin. Ekranda, giriş kilitlendi yazısı görülecektir, tamama basın ve devam edin. Parolanızı girin ve tamam düğmesine basın. Giriş derhal T V'de görüntülenecektir. Parolanızı güncelleştirmek için parolayı sıfırla seçeneğine tıklayabilirsiniz. İlk olarak mevcut parolanızı girin. Yeni parolanızı ayarlayın ve tekrar onaylayın. Parolanız değiştirildi. Tüm parolaları kapatmak için yalnızca üstteki güvenlik düğmesini kapatın.